Herkes gider ama sen kalırsın. Ay ay, bembeyaz tenin ne güzel öyle.
Sen çok tatlısın. Çok güzelsin. Ve her zaman...
Ay, yesinler senin tatlılığını. Ay ay ay, ne kadar tatlı, ne kadar güzel, ne kadar şirin.
Ne güzel dudakların var senin.
Çınar çok kaslısın. Çok güzelsin. Ne kadar güzel yiyorsun sen öyle. Yerim ben seni ya. Güzellik.
Ay bebeğim, saçları boyamışsın falan. İnanılmaz olmuş gerçekten. Bayıldım.
Allah'ım sen nasıl bir şeysin, şu güzelliğe bak. Gül bakayım. Gülsene. Bir geri gül.